Yemek ve kültür için geldiğimiz Tayland'da
I know what kind of man you are.
Bugün sizi Michelin tarafından 2019'dan beri Bib Gourmand'a layık görülen ve Tayland'ın lokal yemeklerini yapan bir yere götüreceğim. Çok uzatmadan ve sizi sıkmadan devam etmek istiyorum. Çünkü ne zaman gastronomik bilgiler paylaşsam izlemeden kaçıyorsunuz. Menüdeki bütün imza yemekleri söyledik. Hepsini size tek tek anlatmayacağım. Aklımda kalan birkaç lezzet var. Belki beğenir, evde türetirsiniz. Önce bu deniz mahsulü pilavdan başlamak istiyorum. Yani çok lezzetli, bayıldım dersem yalan söylerim. Fakat gerçekten sunumu ve içindeki ürünlerin bolluğu, doyuruculuğu hoşuma gitti. Fena değil. Bu ise körili kokonat sütlü yengeç çorbası. Yanındakiler de pirinç eriştesi. Üzerine dökerek yiyorlar ama ben direkt içine bandırdım. Bizim damak tadımıza göre biraz kuvvetli. Fakat yedikçe güzelleşiyor. Beğendim. Bu ise kızarmış bir deniz levreği. Balık sosuyla birlikte servis ediyorlar. Çok pişmiş gibi gözüküyor ama anlayamadığım şekilde sulu ve lezzetli. Ama ben yine de ızgarasını tercih ederim. Bu ise içtiğimiz çorbanın daha katı hali. Muz yaprağına sarılmış ve pirinçle beraber servis ediliyor. Tadı neredeyse çorbanın aynı ama iki katı daha aromatik. Yerken biraz zorlandım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gönlümü fetheden ürünü göreceksiniz. Bu Sticky Rice Mango aslında bir tatlı ama nasıl güzel bir tatlı. Yanındaki pirinç topları kokonat sütüyle bizim sütlaç gibi pişiyor. Yanında ılık kokonat sütü ve mango ile servis ediliyor. Sabah, öğle, akşam yerim. Kendisine ayrı bir video çekmem gerektiğini bile düşünüyorum. 10 üzerinden 10. Evet, bu masa toplam 2500 TL tuttu. Siz Tayland mutfağı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.